Alaçatı'ya doğru yola çıktık. Bakalım ALAÇATI kafasına rezervasyon yaptırdık. İlk önce biraz Alaçatı'da gezeceğiz. İçinde, Alaçatı'nın içinde. Sonra akşam yemeğine doğru ALAÇATI kafasına geçeriz diye düşünüyorum. Hava bugün biraz serin ama inşallah üşümeyiz orada. Şimdi arabayı park ettik. ALAÇATI çarşıya doğru yürüyoruz. Abi gel buraya. <laughs> Şöyle
Kaç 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 köpeğin yoluna kaç.
bakayım. Böyle daha iyi çık. Ya ne yapacak köpek bana? Oğlum Garfield'ın erkek köpeği. Ay erkek hali diyecektim. Köpek hali. Şey diyordum, Volkan Manav mıydı? Volkan Manav mıydı? Ne vardı bir tane YouTube'da? <laughs> Diyordu ya PARAÇATI mı ALAÇATI mı? İzledin mi sen o videosunu? Para, hayır para. <laughs> Bakalım göreceğiz. ALAÇATI mı PARAÇATI mı? Şimdi geldik ALAÇATI kafasına. Masamız hazırlanacak, onu bekliyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
İyi. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapsın garip? Şöyle güzel ama manzarasını falan benim bayağı hoşuma gitti yani. Gerçekten beğendim. Hani o kadar da kötü değil böyle Alaçatı'ya göre. Şey yapıyorlar böyle, atıyorlar normalde köşeye falan filan. Hiç öyle bir muhabbet olmadı yani. Bekliyoruz bakalım masamız hazırlansın. Şurada şöyle hazırlanıyor masamız. Bakalım nasıl olacak duruma göre. Şu anda geldik Alaçatı'ya. Demin ALAÇATI kafasına diye söylemiştim. Masamız hazırlandı. Bekliyoruz bakalım. Biraz erken geldik sanırım ama <laughs> yapacak bir şey yok artık. Duruma göre. Ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum şu an. <laughs> İlerleyen saatlerde göreceğiz.
<laughs> İlerleyen saatlerde göreceğiz bakalım. Ama ortam güzel yani, beğendim ben. Şey var yani. Tadı var. Şöyle mezelerimiz geldi. Rakımız geldi. Yavaştan başlıyor artık. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada, bir saattir story mi çekiyorsun?
Ben meşgulüm biraz.
Meşgul story çekiyor. <laughs> Şöyle güzel kıyak ortam var. Beğendik yani. Göstereyim.
Bugün her günden daha uzun.
Ortam kıyak. Devam. Eğlenceye devam. Görüşmek üzere.